Merhabalar, hepinize selamlar. İyi akşamlar diliyorum efendim. Bir canlı yayınımızda daha sizlerle beraberiz. Yine bir duyuru amaçlı kısa bir e, yayın açtım sizin için. Saatlerimiz yirmi otuzu gösterdiğinde Almanya tarafından bir kanalda Facebook üzerinden e, Executive Chef e, Özden, Özden Kılıç'ın konuğu olarak saat yirmi otuzda ekranlarınızda olacağız. Tabii e, Türkiye Yazarlar Birliği olarak da onun evvelinde bizim kendi bir toplantı e, çalışmamız olacak. Hemen onun peşinden canlı yayınla sizlerin karşısına gelmeyi düşünüyoruz. Saatler, saatimiz yirmi otuzu gösterdiğinde biz Executive Chef Özden Kılıç Facebook sayfasına bakacaksınız. Çünkü Hatice Satgun sayfasında olmayacağım. Facebook'ta Özden Kılıç bakarsanız orada afişlerimiz de var. Orada olacağız ve biz sizinle bu akşam Almanya'dan tüm dünyaya e, Giresuni olarak bendeniz Hatice Satgun, Özden Kılıç hanımefendi ile bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Güzel bir program olacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü Özden Hanım konuklarını e, itina ile seçtiğini söyledi. Daha önce geçen hafta dünyaca ünlü Arap Usta'yı konuk almış. Ee, Arap Usta'nın tabii sekiz bin tane çalışanı varmış yemek alanında. Executive Chef yani e, yönetici şef demek anlamında. Evet, e, Özden Kılıç da iyi bir yönetici, iyi bir yemek şefi ve bu akşam ben Özden Hanım'ın konuğu olacağım. Size buradan duyuru yapmak istedim. E, sayfayı takip ederseniz saat yirmi otuzda belki soracağınız sorular olabilir. Değişik bir e, kanalda olacağız. Görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar buradan e, Giresun'dan bütün dünyaya kim izleyecekse şimdiden sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Sizi yayınımıza beklediğimizi bildirelim. Bu arada hala kanalıma abone olmamış olanlar varsa YouTube kanalıma bir zahmet abonelik bırakırsanız çok mutlu olacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun, hayırla kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim. İyi akşamlar.